Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <clears throat> e, kafa topu oynuyoruz. Başlıyor. Yedi güncelleme geldi ama hiçbir şey vermediler ya. Arkadaşlar benim karakterim bu. Bu değil. Bu. altmış gücü var. Cüce şövalye otuz yedi seviyeyim. Buna da güzel gitti. Evet, arkadaşlar bir de size çok teşekkür ederim. Takımımız otuz kişi oldu. Tamam. Evet arkadaşlar, otuz otuz kişiyiz. Altın ligindeyiz. Ben üçüncü sıradayım. Lokasyonları soracağım. Neredesin sen be? Yarın üç ne lan? Ben birinciyim. Yürü. Üç tane değilim. Of ya of. Of. Neyse. Başlıyoruz. otuz dokuz seviye olduğumda yeni video gelecek arkadaşlar.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Hadi başlıyoruz. Ya Allah bismillah.
Kafa topu ikide zorlu mücadele. İlk gol çok hızlı geldi. İyi vurdu.
Hakem ya.
Maç iki sıfır.
Hayırdır?
Yerden bir şut. Bu gole şapka çıkar. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Oğlum bu adam çok güçlü.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Bu asıldı. Bu kırdı. Bu golden sonra çok zevkli bir maç oluyor.
Yo.
Golü üstten arıyor. Harika bir maç çıkarıyor.
Bu
Örümcek ağlarını temizledi.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Arkadaşlar ben normal oynuyormuş gibi oynuyorum şu an.
Durum dört üç. Alta doğru.
Gerçekten herhalde oynuyorum.
Müthiş karşıladı. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Gol, gol, gol. Buz kale süper gücü kullanıldı.
Yaptım seni.
Daha iyi. Sub-Zero misali buzlandı. Oyuncu buzdan hışımla çıktı. Ceza sahasına doğru.
Allah Allah.
Top ağlarda ve gol. Güçleri geçici olarak engelledi. Kafası nereye gitti bu oyuncu? Maçı yarıladık. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Allah ne verdiyse bir kafa ve gol. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Şansını üstte tam doksana taktı.
Adamlara.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Oğlum kaybedemem.
Direkt geçit vermiyor.
Oğlum
Sürekli doksanı görüyor. Süper güçler hala var. Top adeta paylaşılamıyor.
ben çıkıyorum maçtan. Allah üçüncü Allah kahretmesin. On beş kupamız var. Çüş. Ha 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 ha. E, ultimate, ultimate elmas. Ha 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 ha. Mürettebat yakut, diğerleri elmas. Türk olanlar hep yakut. Uy, çok iyi lan. Evet, başka. O. Dur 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 dur. O ne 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 ne? Kaptan. Yürü git. Bir de şampiyon yürü git. Oha, yiğit sen ne ara yaptın? Hileli hesap bununki. Sakın inanmayın onlara. Hileli hesap kullanıyor bunlar arkadaşlar. Sanki inanıyorsunuz da ben de söylüyorum işte. Siz inanırsınız zaten. Her hileli. İnanmayın. Zaten kafa beş yüz yazıyorum. Takmamışlar hemen. Bakın.
Burada bir. Değil ki. Ben bu maçı gidiyorum. Arkadaşlar siz kapatı indirdiğinizde Burger King yazacak. Tamam, oha ya kırk seviye çok ya.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Başlıyorum arkadaşlar.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Oğlum bizim karakterler acayip kötü.
Bunu da kurtardı. İlk gol geldi.
Yemin ederim özel olan daha iyi.
Üstten gol peşinde. Top direği yaladı.
Yemin ederim bu çok yavaş.
Güzel bir kafa vuruşu. Golü üstten arıyor.
Oğlum bu çok yavaş.
Süper kurtarış. Şansını kafayla denedi. Müthiş karşıladı.
Oğlum bu adam nasıl çok hızlı koşuyor.
Her top ellerinde eriyor. Top neredeyse tribünlere gitti. Kafayla şut çıkıp top ağlarla buluştu.
Oğlum ben bununla maç falan alamam ya. Oğlum beyler ben bununla maç falan alamam. Böyle git ben sana maç yapmayacağım ya. Yeni açtım ben. Bir de tuttum çok güçlü diye. O da olmuyor işte. Dur ben bir taktik yapacağım şimdi. Onları yeneceğim arkadaşlar. Ben de su var. Hmm, çok iyi. Oha. Olabilirler. Keşke benim de gözlük falan olsaydı. Bu gözlük çok kötü. Ee, de şunu alalım. Tamam şimdi onları yenebiliriz arkadaşlar. Bir dakika oğlum dur dur oğlum. Heh. Evet yeniyoruz şimdi bunlara. Hiç merak etmeyin, yeniyoruz onları şimdi.
seksen gol atacağım sana.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Göztepe'me yürü git. Göztepe selam.
Ve zorlu mücadele başladı. Ve işte ilk gol.
İlk gol çok hızlı geldi.
İlk tercihi süper güç oldu.
At.
Büyük kaleyle ve işte gol.
Ya, ya nasıl gol attın?
Topu doksana astı.
Hadi bakayım aynen aynen.
Klon toplar kullanıldı.
Yüzde yüz bunun gerçek olduğu o kadar belli ki.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Şimdi topu görmeden ağları deldi. Kale ufaldı. Gol olması zor.
Ben onu açarım işte.
Topu havada tuttu.
Atarım işte.
İyi vurdu.
Biraz da zaman olsaydı atardım onu.
Maç şimdi üç iki. Maç bol gollü başladı. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak?
Bir kalemi çıktı.
Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper etti. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Golü üstten alıyor. Bu gole şapka çıkar.
<laughs> Ho.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Gol, gol, gol. Kale buzlandı. Ceza sahasına doğru.
Kale.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Kale direğini akıllıca kullandı. Örümcek ağlarını temizledi. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir.
Göztepe'ye selamlar olsun.
Ve son kırk kafayla baktı.
Ana ben Trabzonsporlu muydum?
Gol, gol kafayla.
Oğlum ben Göztepe Trabzon'a tutmuyorum.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Bu, bu gole şapka çıkar. Sürekli doksanı görüyor.
Ama yine de takımım Fener değil Sakarya yaptım.
Maçın tam doksana taktı. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Benim takımıma hep Sakaryalılar geliyor.
Top iki taraf arasında mükemmel bir kafa golü.
X veya X veya Hava benim kanalımda orada arkadaşlar.
Havadan vurdu. Süper güçler son topu doksana az.
Tamam mı?
Goller arka arkaya geldi.
Hop, ne oluyor? Ne oluyor?
Bak aman Allah'ım gol.
Aa, oğlum ben yapmıyorum bir şey şu an.
Kafa topu ikide mükemmel bir maç yaşanıyor.
Yo.
Gol, gol filelerde. Yerden gol peşinde. Zıp zıp zıplıyor. Gol!
Yürü git, yürü git.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bakalım beraberlik bozulacak mı?
Evet, bozuldu.
Gol mü? Hayır, hayır direkten döndü.
Yes.
Gol! Gol! Son saniye golü geldi. Artık son düdük bekleniyor. Sahada çok hareketli bir oyuncu var.
Yes.
Maç sona erdi.
Kazandık, kazandık, kazandık.
Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
Yo, hiç de bile zor değildi ki. Ya reklam. Sakaryalılar hep benim şeyime geliyor arkadaşlar. Takımıma geldiğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim.
yüz bir Okey V I P'nin avantajları. Daha gerçekçi üç boyutlu
Ve
Masası tamamen reklamsız, klan sohbet odalarında arkadaş edinme imkanı. Her gün bedava çift.
unutmayın. Bye.
Birçok profesyonel oyuncu kıyasıya rekabet.